Kış mevsimi doğanın kendi kabuğuna çekildiği, dinlendiği ve yenilenmek için güç topladığı kutsal bir zamandır. Dışarıdaki soğuk ve karanlık aslında bize bir mesaj verir. Dış dünyadan uzaklaş, içindeki ışığa odaklan. İşte bu kış aylarında evinizin enerjisini yükseltecek, ruhunuzu şifalandıracak kadim uygulamalar. Evin enerjisini temizlemek için ilk adım durağan enerjiyi dağıtmaktır. Bir kasede adaçayı ve birkaç defne yaprağını yakın. Evin en uzak köşesinden başlayarak kapıya doğru ilerleyin. Dumanı gezdirirken şunu tekrarlayın. Bu alandaki tüm kederi, ağırlığı ve durağanlığı sevgiyle serbest bırakıyorum. Evimi huzura açıyorum. Ayrıca küçük kaplara bir miktar kaya tuzu koyup odaların köşelerine yerleştirmek negatif frekansı emer. 24 saat sonra bu tuzu dışarı dökün. Kış meditasyonu topraklanma üzerinedir. Rahat bir yere oturun. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Gözlerinizi kapatın ve toprağın altındaki bir tohum olduğunuzu hayal edin. Dışarıdaki kışın sertliği sizi etkilemiyor. Toprak sizi sıcak tutuyor ve besliyor. Bu sessizlikte baharda filizlenecek niyetlerinizin tohumlarını ekin. Sessizliğin içindeki bilgeliği dinleyin. Bolluk ve bereket için mutfağın enerjisini kullanın. Bir tencerede su, 2 adet çubuk tarçın ve birkaç karanfil tanesini kaynatın. Evi saran o sıcak koku bolluk frekansını tetikler. Kokuyu içinize çekerken şu niyete odaklanın. Evimin bereketi artsın. Mutfağım bereketle dolsun. Rızkım su gibi aksın. Kış geceleri için şu güçlü olumlamaları en az 3 kez yüksek sesle söyleyin. Kışın bilgeliğiyle ruhumu dinlendiriyorum. Yenileniyor ve parlıyorum. Geçmişin tüm yüklerini kış rüzgarlarına bırakıyorum. Hafifliyorum. İçimdeki ateş her daim sıcak, her daim canlı. Ben güvende ve tamım. Hayatımdaki tüm belirsizliklerin baharda çiçek açacak birer mucize olduğunu biliyorum. Kış ritüellerinizde huzur için ametist veya bereket için sitrin taşlarını kullanabilirsiniz. Beyaz mumlar arınmayı, turuncu mumlarsa yaşam enerjisini temsil eder. Karanlık çöktüğünde bir mum yakın ve sadece ışığına odaklanın. O ışık sizin içsel gücünüzün bir yansımasıdır. Ritüellerin gücü onları yaparken hissettiğiniz inanç ve niyetten gelir. Kışın bu sessiz dönemini kendinize verdiğiniz bir hediye olarak görün. Öyle olsun.